Bırakma dayının, tamam mı? Bak Hakan, çok şekerli şeyler yedirme, obez olacak. Daha 8 yaşında çocuk. Kola içirme soğuk.
Ya tamam be abla, bir iki parkta gezeriz. Oradan belki bir sinemaya gideriz. Bir de hamburger atarız birer tane, değil mi?
Hey, hamburger!
Hey aslanım benim, akşam geç kalmayız, hadi görüşürüz.
Yavrum sen neredesin 2 gündür? Dayın nerede?
Dur be kadın, bir soluklanalım, anlatacağız.
Oğlum anlatsana, dayın nerede? Ne bu üstün başın? Neredesin sen 2 gündür?
Ya sorma valide, buradan çıktık Reşat'ın mekana gittik. Dayım oturdu kumara, neyse iyi kağıt geliyordu falan. Ondan sonra önce araba gitti, sonra evi verdi dayım falan. Verecek bir şey kalmadı dayı, hadi yürü eve gidelim dedim. Dur lan dedi, karımı koyuyorum ortaya deyince Reşat abi de çekti vurdu. Onu onu gömdük, çamur falan olunca işte mahalleli eskilerden ayarladı bir şeyler böyle. Ama babacan adamlarmış, 100 bin liralık senete imza atınca beni serbest bıraktılar. Şimdi haftaya senedin günü geliyor. Valide, sende kaç tane bilezik var?
Çok koyuyorsun ye.